2023 yılında iki katına çıkarılacağını da belirtti.
Hedeflerimiz 2023 yılında bugünkü kurulu güç kapasitemizi iki katına çıkartmak. Ama burada da mümkün olduğu kadar enerjiyi diversify etmemiz lazım, çeşitlendirmemiz lazım. Kaynakları çeşitlendirmemiz lazım. Tek bir kaynağa, tek bir ülkeye değil, çok farklı kaynaklara, farklı ülkelere. Enerjinin en büyük özelliklerinden biri de ülkeleri birbirlerine interdependent yaptı. Yani birbirlerine bağımlı hale getirdi. Türkiye sadece kendi toplumuna enerji sağlamanın dışında bölgesel olarak da enerjini taşıyabileceği yer Türkiye. Türkiye bu binlerce kilometre öteye doğalgazı götüren doğalgaz boru hatları üzerinde. İnşallah İran'la işte Permanent 5+1 dedikleri daimi 5 ülkeyle Almanya'nın birlikte bir araya gelerek oluşturdukları bir görüşmeler sonucu nükleer sorunlar da çözülürse bölgemiz bir enerji çeşitliliğiyle, ülke bağlamında söylüyorum, enerji çeşitliliği konusunda İran doğalgazını da sisteme entegre etmiş olacak. Hem Avrupa Birliği hem Türkiye farklı kaynaklardan doğalgaz elde edebilme imkanına sahip olacağız.
Evet, Türkiye'nin enerji hedefleriyle ilgili değerlendirmeler bu şekildeydi. Diğer taraftan içerideki başlıklara baktığımızda enflasyon rakamları açıklanmıştı ve Merkez Bankası bugün fiyat gelişmeleri raporunu yayımladı. Burada enflasyonda kur etkisine değinildiğini söyleyebiliriz. Diğer taraftan Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi 2016 yılı için Türkiye'de bir sıçrama yapılacağını belirtti.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, 2016 yılında Türkiye'nin ekonomik alanda sıçrama yapacağı bir yıl olacağını söyledi. Zeybekçi seçimlerden sonra Türk lirasının dolar ve avro karşısında 2008'den bu yana en güçlü yükselişini gerçekleştirdiğinin altını çizdi. Bakan Zeybekçi, Türkiye'nin büyüme performansını güçlü bir biçimde sürdürmeye, üretimini, ihracatını ve istihdamını artırmaya devam edeceğini belirtti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası aylık fiyat gelişmeleri raporunu yayımladı. Merkez Bankası gıda ile enerji fiyatlarındaki baz etkisinin enflasyon üzerinde etkili olduğunu belirtti. Banka, Türk lirasındaki birikimli değer kaybına bağlı olarak temel mal grubu enflasyonundaki yükselişin sürdüğünü, hizmet enflasyonunun ise yüksek seyrini koruduğunu ifade etti.
Türkiye İstatistik Kurumu Bölgesel Hane Halkı Tüketim Harcaması Araştırması'nın sonuçlarını açıkladı. Tüketim harcamalarında en yüksek pay İstanbul'un oldu. Türkiye genelinde toplam tüketim harcamasının %24,5'i İstanbul'da gerçekleşti. Ege bölgesi %14,6 ile ikinci sırada yer alırken bunu %12 ile Akdeniz bölgesi izledi. KİT ve bağlı ortaklıklarının 2016 yılına ait genel yatırım ve finansman programının tespiti hakkındaki Bakanlar Kurulu kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre kamu iktisadi teşebbüslerince tüm işletmecilik faaliyetlerinde verimliliği ve karlılığı artıracak tedbirler alınacak. Teşebbüslerin gelecek yıl 11 milyar 994 milyon 427 bin lira yatırım yapması öngörülüyor. En yüksek yatırımı Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları yapacak. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'ten Türkiye yorumu. Kuruluş Türkiye'nin dış kırılganlıkları açık olduğuna dikkat çekti. Cari dengenin iyileştiğini, kamu dengesinin güçlü olduğunu kaydeden Moody's, Çin riskinin ise Türkiye'ye doğrudan etkisi olmadığını vurguladı. Kuruluş ayrıca Türkiye'nin ekonomi politikalarının seçimden sonra hız kazanacağının da altını çizdi.
Bu haberlerle ekonomi dünyasının sonuna geliyoruz. Yarın yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.